Şimdi hayatım tabii bu benim işlediğim böyle o kadar defaatle benzer konular işledim ki tabii bu yağ undu, şimdi bunu da yeni gördük.
Rica ediyorum. Yağ deterjan işi, evet.
Bir sürü var yani biliyorsunuz hepimizin başına geliyor, geliyor başka şeyler. Şimdi siz paranızı Rıza'ya gönderiyorsunuz. O yüzden zaten avukatların, savcıların, hakimlerin eli kolu bağlanıyor. Rıza'ya gönderiyorsun.
E peki bu adam, e peki bu adam aranmıyor mu Müge Hanım?
E, silah dayamıyor size. Hı.
Yani bu kadar insanı zaman içerisinde dolandırmış.
Bak şimdi buraya çıkmanızın size şöyle bir faydası var. Avukat hanım da, Başak Hanım, Başak Atalay da belli ki o yolu tercih edecektir.
Evet. Lütfen.
Şimdi Başak e, Hanım'la beraber ben de sizi buradaki mağdurlarla bir araya getireyim ki Başak Hanım. Yani işte bu artık böyle bir olaydan fazla olduğu zaman nitelikli dolandırıcılığa giriyor.
Lütfen. Çözülsün artık.
Tabii ki, tabii ki.
Ve o zaman da işte avukatların da, savcının da, hakimin de eli güçleniyor.
Tabii ki. Evet.
Onlar da farkında, onlar da insan.
Evet.
Ama onların da elini güçlendirmek lazım. Bir de böyle yani hiçbir belgesiz, hiçbir şeysiz insanlara da para göndermeyin artık, ne olur yani.
Müge Hanım, Müge Hanım ben şurayı çok fazla ifade
O aydan aydan yüksek de ortak.
Bu arada pardon bir şey söyleyeceğim.
edemedim.
Bu neydi? Aydan mıydı ismi?
Ay, aydan aydan yüksek.
Aydan Yüksek.
Aydan. Sen de yirmi dört yaşındaydın. Ah canım benim, ben de senin sandım böyle kandırıyorlar falan filan. Yani kızım sen ne yapıyorsun ben anlamadım yani, siz ne yapıyorsunuz ya?
Ama resimler öyle gösterilmiyor.
Daha sen yirmi dört yaşındasın. Bir tane Ece diye bir sevgiliden bahsediyorlar. Bu Ece denilenin de bayağı takipçisi olan, o da güzellik uzmanıymış. Yani bu kadının tabii ne kadar alakası var ben bilemiyorum işin içine yani.
Onların suç ortağı Müge Hanım.
Ama Tuğba da sevgilisiydi.
Kimse hesabını güvenmediği insana vermez.
Yani bir başkası da Tuğba'dan bilebilir şimdi. O yüzden hani onun için bir şey söyleyemiyorum ama... Ee... Kadriye sen de bana böyle fotoğraf atıp atıp duruyorsun.
Bu yalancı kimse gelsin buraya, paralarımızı versin.
He?
Ve Müge Hanım şu anda faiz işliyor.
Öyle bir şey yok ya.
İşliyor. Nasıl ödeyeceğiz biz bunları?
Bütün borçlar şu an gecikmede.
Sen kaç lira kredi çektin?
İşte yani kırk altı bin lira çıktığı zaman toplamında dört yüz yirmi dört bin lira.
Yani
Bir de avans limit. Hepsi avans limit.
yani üç yüz elli bin falan.
Ben şu anda mümkün değil. Bu psikolojiyle sahneye de gidemiyorum. İşime de konsantre olamıyorum. Paramı kurtarmanın peşindeyim. Ben bu parayı sizin vesilenizle kurtaracağıma inanıyorum. Ve benim gibi bütün mağdurlar.
Evet. Başak Hanım lütfen siz de hatta kalın. Bir hanımefendi daha var. Hanımefendi günaydın.
Alo.
Günaydın efendim, buyurun.
Günaydın ablam. Hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim.
Aynen ben de Mustafa İnce mağduruyum ablam. Ben şimdi onun ismini duyunca kriz geçirdim.
Hı.
Aynen benim iki tane evim gitti.
İki tane evin gitti.
Adam büyük vurgun yapmış ya.
Siz nasıl tanıştınız?
Biz bu adamı tanımıyorduk. Eşimin teyzesinin oğlu tanıştırdı. Celal Baygün adı batsın. Biz hiç bunu tanımıyorduk.
Hı. Hı.
Benim eşime kredi çektirdi. Yağ şeker işi yapıyoruz diye evi sattırdı. Teyzesinin oğlu kefil oldu. dört yüz milyar. Benim bankaya kredi borcum var. Eşim sigortalı, işte çalışamıyor. Dört tane çocuğum var.
Aa ya.
Rezil malamat olduk. Allah kendini yerine koysun.
Hala şu an borç mu ödüyorsunuz?
Hayır, ödeyemiyoruz. Evime haciz geldi. İki tane evim gitti. Benim fıstıklıkta her evlerim ikişer trilyon ediyor şimdi. Adliyeye verdik. Biz kendini hiç kimse bir şey yapamıyor. Bu adamı ne olursun tek bulursan sen bulursun. Daha ben senin yanına gelmeye çıkmayı düşünüyordum. Cesaret edemiyorum.
Niye gelmediniz bugüne kadar peki?
Ya.
Geleydiniz ya buraya.
Evim barkım gitti.
Belki biz de yanmazdık bu sebeple.
Yuvam yıkılmaya feritesine geldi. Çocuklarımın psikolojisi bozuldu. Mustafa İnce, Ceren Belli. Sevgisi Güzellik Merkezi.
Aynen öyle.
Hepsi, hepsi dolandırıyor. Ablam biz bunun ismini duymadık. Beni dolandırdıktan sonra bir Antep'i dolandırmış, eniştemi dolandırdı. Üç tane arabasını sattı. Galericilik ediyorum. Ev satıyorum. Bu işi
Ay anasını
Abi sen bu
yapıyor.
avradını ya.
paraları alıp ne yapıyorsun ya? Bu kadar insanın canını yaktın. Allah senin belanı versin ya. Bu nasıl bir vicdan ya? İki gün önce bana diyor ki Allah Kur'an diyor paranı vereceğim. Böyle bir şey yok ya.
Çocukların üstüne yemin ediyordun. Mustafa İnce.
Sen nasıl bir insansın ya?
Sakin ol. Mustafa İnce, çocukların üzerine yemin ediyordun.
Allah Kur'an kitap.
Dedin ki ben dedin çocuklarımın üzerine yemin ediyorum ki abla dedin sizin paralarınızı vereceğim. Hani bir de bana diyordun ya abla senin ticaret kafan basmıyor diyordun ya. Lan oğlum.
<laughs>
Senin aklın şu kadarcık biliyor musun? Şu kadarcık beynin var. Kuş, kuş, kuş bile senden akıllı zeki.
Peçete alabilir miyim?
Sen, ben sana dedim ki şikayet edeceğim dedim. Telefonda konuştuk ya, hatırlıyor musun? Sen bana dedin ki bildiğin yere git. Abla dedin savcılığa kalırsa bu iş çözülmez dediydin ya. Senin ağzından konuşuyor. Ne oldu? Şimdi şu anda bütün savcılar, hakimler, bütün devlet büyüklerimiz, yetkililerimiz ve Müge Anlı burada. Burada sen buraya geleceksin, bu stüdyoya geleceksin. Geleceksin Mustafa, sen buraya geleceksin.
Valla buraya da gelmesine gerek yok da hak ettiği yere gitsin insanlar.
Dünya çok küçük. Gelecek.
Yani buraya da kimseyi istemiyorum ama gerçekten hak ettiği yere gitsinler.
İstersen istediğin yere git. Ha, hani bir köyde Müge Hanım, arkadaşım söyledi bana, bir arkadaşım dedi ki bu adam, ismini vermek istemiyorum şu anda, çok rica etti. Ama ben onun samimiyetine inanıyorum. Arkadaşımıza demişsin ki ya işte bu kadar keriz var ben onların. Öyle mi? Ben gidip bir köyde saklanırım demişsin değil mi? Sen istersen yerin dibine gir ulan gamsız çıkarttıracak.
Of hanımefendi, e, Gaziantep'te yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla. Kapandı mı? E, yani sizin evinizin dışında sizin akrabalarınızın da eniştenizin arabaları mı gitti?
Evet, evet. Üç tane arabasını sattı eniştemin. Hiç kimse bir şey yapamıyor ablam. Gittik adliyeye verdik, daha eşim gül üstüne yürünce polislere diyormuş ki ne bunlar tefeci, bende para koparmak istiyorlar diyormuş. Daha eşim abdestli namazlı, eşime garamet atıyormuş.
Siz ne zaman dolandırıldınız?
İki yıl oldu, iki yıl oldu ama hiç unutamıyorum, ben uykuları şaşırdım, psikolojimiz bozuldu, dört tane çocuğum var, sigortalı işe giremedi, evime her gün haciz geliyor, dört yüz milyar bankaya borcum var, iki ev gitti, araba gitti.
Peki niye durdunuz bu, bu kadar zaman kaybettiniz? Şikayet ettiniz. Çok özür diliyorum. Lafınızı balla bölüyorum. Siz e, savcılığa gittiniz, doğru mu?
Evet, gittik.
Savcılığa gittiniz. Bir dakika. Çünkü Mustafa zaten buradan cesaret alıyor. Diyor ki bu dava sonuçlanana kadar.
İki gün önce beni Instagram'dan arıyor.
Oha! Oha diyor, ben kaç kişiyi dolandırırım diyor.
Bana diyor sen de ablam da git mahkemede görüşürüz. Paranızı da vermeyeceğim diyor.
Mahkemede görüşürüz bize dedi zaten. Tehdit etti bizi zaten.
Vicdansız.
Müge Hanım bizi zaten tehdit etti. Ben Müge Hanım deyince dedi ki yok ya Müge Hanım siz çıkar.
Vallahi toplanın gelin arkadaşlar. Melek Hanım, başka Gaziantep'te de kim varsa alın gelin buradan hep beraber başvurun. Bunun bakın yine söylüyorum, burası bir hukuk devleti.
Lütfen.
Ama bu bazı işleri yapanlar, özellikle dolandırıcılar o kadar güzel bunun yolunu biliyor ki.
Evet. Çok profesyonelmiş zaten.
Bunu yanlış anlamasın. Başak Hanım siz de hattasınız değil mi? Evet. Yani bunlar avukattan daha avukat, savcıdan daha savcı, hakimden daha hakim. Bunu şu anlamda söylüyoruz biz bunu Rahmi Bey'le ikimiz.
Zaten.
Yani bu avukatlara ya da savcılara, hakimlere saygısızlık olsun da değil. Bunlar bir kere bir cezaevine bir girip çıkıyorlar. Burada ne öğreniyorlarsa bunlar. Yani her şeyin yolunu buluyorlar.
Evet.
Şimdi bak Başak Hanım ne diyor? Benim dört tane müvekkilim var diyor. İşte hanımefendi bağlanıyor, diyor ki biz şikayetçi olduk. Öteki şikayetçi. Fakat öyle bir yollarını buluyorlar ki avukatların da elini kolunu bağlıyorlar. Savcının da elini kolunu bağlıyorlar. He? E onda yani anlatabiliyor ama bir araya geldiğiniz zaman, öyle değil mi Rahmi Bey?
Şimdi bir defa Müge Hanım,
Yani bir araya geldiğiniz zaman, yani bu tekrarlandığı zaman herhalde Başak Hanım sizin, siz de herhalde davanızı devam ettirmek istersiniz.
aynen öyle.
Evet, tabii ki devam ettiriyorum zaten ama hani bir sonuç alamıyoruz biz bu durumda.
Tamam, ben ben müvekkillerinizle beraber sizi de bekliyorum. Lütfen gelin avukat olarak toparlayın bu insanları ve e, bu dolandırıcılığın da sonunu hep beraber getirelim. Lütfen buyurun, sizi bekliyorum.
Şimdi sayın meslektaşım, sayın meslektaşım tabii hem icra takibi
Tamamdır, teşekkür ederim.
Tamam.
yapıyor, hem e, cezai takibata girişti herhalde.
Eşim mi? Allah belasını versin.
Buradan selamlarımı iletiyorum Başak Hanım meslektaşıma.
Boşandım demiş.
Yani gelsin yarın öğrenelim durumu. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.